Ben sizi tebrik ederim öncelikle.
Neyi?
Evliliğimizi.
<laughs> Sormayın. Plaketlik evliliğiniz var.
Şöyle yapalım mı, ne dersiniz? Biz sizin teklifinizin detaylarını öğrenelim bir an önce. Çünkü malum koca Can Tekin. Bizim bugün daha 2 dizi, 3 de reklam görüşmemiz var. Her şeyi kıtı kıtına yetiştiriyoruz.
Bence şimdiden siz onları iptal edin. Çünkü ben size öyle bir teklifte bulunacağım ki. Buyurun lütfen. Buyurun, buyurun.
İçeri mi geçiyoruz?
Lütfen.
Hayırdır inşallah.
Hadi hadi hadi.
Yaklaşık bir yıl sürecek bu çalışma tüm dünyada aynı anda tanıtıma girecek. New York, Paris gibi metropollerde özel şovlarla gösterilecek. Sanat yönetmenimiz, yönetmenimiz.
Merhaba. Merhaba.
Merhabalar. Merhaba.
Buyurun lütfen.
Merhaba Handan.
Gel bir tane.
Böyle geçiyorum değil mi?
Lütfen. Ürünümüz bu. Kendi ürettiğimiz bir bayan parfümü.
<laughs> Bayan parfüm mü?
Evet, bu yüzden karı koca çalışmanızı istiyoruz. Ayrıca ürünümüzün adını Ayşegül'ün ve Can'ın birleşiminden yapacağız. Aycan. Tam bir yıl markamızın reklam yüzü olacaksınız. 5 reklam filmi çekeceğiz.
5 film. Kulağa harika geliyor, öyle değil mi? O zaman artık sizinle projenin bütçe detayını konuşalım. Ne dersiniz?
Tabii, bu konuda sizi hiç üzmeyeceğimize emin olabilirsiniz.
Her şeyi anladım da şunu anlayamadım. Senin işin Can Tekin'e para kazandırmak değil mi?
Para? Para kazanır. O işin kolay kısmı.
Bence bu kadarla sınırlı değil.
Ben seni sorguluyor muyum Ceylo? Sen de takılma bunlara, işini yap. Ne bileyim işte Can Tekin'in yakınlarında olmanın tadını falan çıkar işte.
Sen de Ayşegül'e yakın olmaya çalışıyormuşsun gibi geliyor bana. Hayır yani güzel de bir şey olsa Can'ın da onda ne bulduğunu zaten hiçbir zaman anlayamamıştım.
İşte sen kadın gözüyle baktığın için anlamıyorsun. Böyle intikam falan bir yana... Böyle Ayşegül'de insanı çeken başka bir şey var. Ne bileyim doğallığı, açık sözlülüğü, evcimenliği. Ama konumuz bu da değil. Ayşegül falan da umurumda değil benim.